Günaydın.
Günaydın.
Hızlı bir başlangıç oldu bugün. Ee, hemen Gojek'i çağırdık. Otelden çıktık. Direkt buraya geldik. Ee, bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Nusa Penida Adası'na gidiyoruz. Ee, şnorkelli dalış yapacağız.
Evet.
Malta vatozları, işte kaplumbağalar. Onları göreceğiz inşallah.
Her zaman da evet, her zaman da gözükmüyormuş ama inşallah şansımıza.
İnşallah bize çıkar.
Aynen.
Görünürler.
Bir de biz bunları nereden aldık hayatım?
Get Your Guide diye bir internet sitesi var. Oradan aldık, temin ettik internetten. Biletlerimiz hazır. Burada şeye geldik. Exton First Cruise diye.
Buraya geldik.
Buradan inşallah grubumuzu bekliyoruz. Buradan feribota doğru, hızlı feribota gideceğiz.
Evet. Bu arada bu turlar normalde buraya geldiniz diyelim. Ee, burada satılıyor. Ee, yani nerede satılıyor? Böyle sahil boyunca standlar kurulmuş. Standlarda insanlara turları satıyorlar. Ee, onların bizim turdan tek farkı şöyle. Onlar gelip transit araçla böyle otelden alınıyor. Buraya getiriliyor. Bizde de biz bunları zaten daha önceden geleceğimiz ve planlarımızın içerisinde olduğu için daha önceden internetten aldık. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Basit yani. Sadece internetten satın alıyorsunuz. Direkt buraya geliyorsunuz.
Görüşürüz.
Böyle zamanda topluluk nereye gidiyorsa biz de oraya gidiyoruz. <laughs>
Sürü psikolojisi.
Evet. Feribota binilecek alan burada. Zaten çok tur şirketi var. Sadece orada adam bağırıyor. Diyor ki gelin gelin diyor. Herkesin ayrı ayrı yerleri var. Şimdi bekliyoruz e, limanda ama böyle seslenerek içeriye alıyorlar. Turn purple. Şöyle Q R kodlar var. Bunları okutmanız gerekiyor.
Gişede Q R okutuyorsunuz. Burada Q R okutuyorsunuz. Daha sonra Allah'a emanet gidiyorsunuz. <laughs> Gerçekten de yani normalde biz tur aldığımız zamanlar hiç böyle bir şey olmuyordu. Turda böyle bir tane bir lider oluyor. Sizi yönlendiriyor. İşte hadi gelin şuraya, hadi gelin buraya. Bunu böyle almışız. <laughs> Nasıl olmuş bilmiyorum ama. Ben niye gö- gözlüğümü, şapkamı falan takmadım, böyle gidiyorum. Thank you. Biraz Tayland'ı anımsattı bana.
Evet.
Değil mi? Sanki orada böyle hani bindiğimiz yer vardı ya. Hatırladın mı?
Evet.
Tam da yağmur bulutunun <laughs> altındayız. Aşkım.
Evet. Şu arkadaşı arıyoruz.
Bizi bu arkadaş burada bekliyormuş. Bir dakika bir bakayım. Şapkalı.
Yes.
Oh, same.
Sam.
Yeah, so you can get over and this.
Evet, muhtemelen şimdi eğitim verecekler.
Hi, what's your name, please?
Hi. Um, Tuğçe Şendi.
Cem Şen.
Sem Şendi. Cem Şendi.
James Sandy.
Ini ya?
Evet.
Yes.
Iya. Two person.
Have a seat, please. Please help me for fill this one first.
So please use the necklace for one person of you.
Sure thing.
And then itu and fill the form.
Ya.
Tiga orang.
Ya, udah tadi udah dibawa sama mereka. Mana tadi duanya tulisan?
Oh iya.
Evet, gidiyoruz.
Hadi aşkım.
Okey.
Şimdi e, size tur hakkında bilgi vermek istiyorum. Şu şekilde böyle bir tura biz daha önceden katıldık Tayland'da. E, biz şimdi e, iki tane tur seçeneği var burada. E, bir, birisi beş tane farklı bölgeye gidiyor ama yine böyle dalmalı işte. Benzer şeylerde dalıyorsunuz. E, bir tanesinde yani bizim aldığımızda üç bölgeye gittik. E, üç bölgede de hani yemek falan dahil değildi işte. Aperatif yanına bir şeyler getirip yiyebiliyorsun. E, ama diğer turda öğlen yemeği var. Ya bana sorarsanız e, eğer böyle mesela kaplumbağa işte ne görecektik başka?
Malta vatozu.
Ha, Malta vatozu falan görmek istiyorsanız mevsiminde gelip öyle bir tur almak mantıklı. Ama şimdi tam mevsiminde değilsin, değilsen işte ya da işte zamanlama uymuyorsa bence e, normal bizim gibi böyle üç tane yer gelip gidip görebileceğiniz, dalış, dalış deneyimini yapabileceğiniz tur almak mantıklı. Çünkü öğlen yemeğinde de böyle çok aman wow bir şey verilmiyor yani. Değil mi?
Evet.
Normal böyle bir biz ne yemiştik? Hatırlıyor musun?
Yani bir salata, salata, çorba, bir tane pilav.
Çorba vardı, salata vardı, pilav vardı.
Yanına da işte balık ya da tavuk veriyorlardı.
Evet, öyle bir şey vardı. Evet. Ama onlar da çok baharatlı olduğu için bir de böyle şey acılıydı.
Acılı olduğu için.
Evet. O şekilde yani bence böyle gelip üç ada işte dört adalı böyle bir tur almak mantıklı diye düşünüyorum.
Kısa ve öz.
Evet, aynen.
Bir de şey e, çok fazla yormuyor da.
Yormuyor, evet.
E, diğer türlü tam gün olsa çok yoruluruz.
Evet. Yani biz mesela sabah erkenden kalktık. Yedi buçukta kalktık. Ee, sekiz buçukta tamamen kalkış yaptık, değil mi? Dokuz buçuk burada buradaydık.
dokuz gibi. dokuz buçuk.
Bir saat falan sürdü. Ee, sonra buraya geldikten sonra da biraz böyle oyalandık. Ondan sonra hemen gitmedik yani. Bir on beş dakikada o sürdü. on beş dakika sonra oraya gittik, geldik. Saat bir buçukta buradaydık. Şimdi e, bineceğiz işte feribota. Artık dönüş yapıyoruz.
Görüşürüz.
Dönünce görüşürüz. Evet, kulaklık aldık bu arada. Kulaklık zaten alacaktık. Sadece Türkiye'de daha pahalı diye buralara gelince alalım dedik. Dün de zaten
Evet, D J I Mini iki aldık. Türkiye'de yedi buçuk sekiz bin lira. Burada dört buçuk aldık.
evet.
Mantıklı bir alışveriş yaptık. Şimdi neredeyiz?
Neredeyiz?
Feribottan çıktık.
Evet.
Limandan çıktık, ayrıldık. Şimdi sahil şeridinde yürüyoruz. Sahil şeridinde Bir yerde oturup yemek yiyeceğiz. Biz daha bu arada kahvaltı dahi yapmadık.
Evet.
Abur cuburlarla geçiştirdik. Ama karnın aç mı?
Değil.
Vallahi benim de hiç karnım aç değil.
Ya çok garip.
Çok enteresan.
Evet, çok garip. Burada yani normalde daha çok acıkması gerekir ya insanın. Biz acıkmıyoruz yani. Çok tuhaf oldu. Herhalde uçaktan beri ben tokum yani, öyle söyleyeyim. Normalde asla yemeksiz duramam. Enerjim falan düşer. Burada duruyorum yani. Arkadaşlar sahilden geçerken e, Hindu ritüellerinden birine denk geldik. Şimdi e, burada Canang Sari diye böyle bir tane şey var. Tabak var arkadaşlar. Ahşap böyle e, ör, örüyorlar böyle kare kare, zaten her yerde onlardan görebilirsiniz. Bunların içerisine Tanrı'ya adamak için böyle hem bereketlensin hem aynı zamanda da böyle e, arınsınlar. İşte dükkanların önüne, evlerin önüne koyuyorlar. E, onun içerisine de böyle Hindistan cevizi, tütsü, böyle küçük küçük çiçekler, yapraklar, bunları Tanrı'ya sunmak için yapıyorlar. E, şimdi bir de bunlar deniz tanrıçasına inanıyorlar. Deva Danu, e, Baruna, Segara gibi. Bunların da burada yapılmasının en büyük sebebi denizle, hani böyle Tanrı'yla daha çok yakın olmaları. Burada bu ritüeli gerçekleştirdikten sonra en sonunda da arkadaşlar şey yapıyorlar. Ayağa kalkıyorlar işte. Ondan sonra gidiyorlar denize, ayaklarıyla ellerini suya sokuyorlar işte, kafalarına böyle sürüyorlar. Onu da dün görmüştüm. Burada tamamen arınıyorlar. Önde işte herkes çanaklarını getirip öne koyuyor. İşte Tanrı'ya adamış oluyorlar ve arınıyorlar. İşte kimisi ailevi huzur için, kimisi işte bereket için, kimisi yani ettiği duaya göre, dua <laughs> diyorum, ettiği şeye göre değişiyor. Ama bunlar Hindu ritüeli. Arkadaşlar burası da e, Segara Seafood. Deniz restoranlarından birisi. E, yani burada da lobsterlar falan, işte biz görmüştük dün. Her şey zaten burada balık ürünlerini bulabiliyorsunuz.
Thank you.
Sem- sembollerinden biri olan zaten lobster'ı da böyle bir çok güzel bence bir heykelini yapmışlar. Tam ortada, böyle yolun ortasında.
Sahilde böyle masaj yaptırabileceğiniz ve aynı zamanda saç ördürüp manikür pedikür dahil yaptırabileceğiniz bir yer var sahilde. Ya da oturduğunuz mekana da çağırabiliyorsunuz. Orada masaj olabiliyorsunuz. İşte bak burası bence çok güzel bir mekan. Adamlar yapmış yani. Burada parti mi vardı aşkım?
Her pazar Seaside deniz kenarında market varmış. Pazar marketi.
Sahilden böyle yürüyorsunuz. Şuralar hep Icon Bali'ye ait. Böyle şimdi A V M'ye gireceksiniz. Ne kadar rahat, <laughs> ne kadar güzel. Düşünsenize yani bir A V M'de çalışan olarak personelsin. Olan da çıktın geldin buraya oturdun. Rahatlarsın ya. Psikolojik olarak rahatlarsın. Tam influencer olacağım. <laughs> Koca, kocam açlıktan hemen yemeyeyim.
Efendim? Öleceğim olacağım, öleceğim, öleceğim. Bırak videoyu, bırak videoyu. Bir kendimize bakalım da ondan sonra video çekelim. Kafayı yedin, kafayı, kafayı.
Evet aşkım.
Videoyla kafayı yedin.
Olsun. <laughs>
Bunlar kamera arkası.
Kamera arkası değil, koyarım ben. Tamam da.
Kamera arkası bunlar.
Hadi anlat.
Kafayı yedim. Ne anlatacağım abi? Sandbar'dayız işte. Yol diyorsun geliyor. Aç aç beni gezdiriyorsun ya.
Pardon. Aşkım birayı da bitirmişsin. Abo. Neyse bize afiyet olsun. Ee, ben size fiyatları en, en son söyleyeceğim ben size fiyatları.
Enjoy your meal. Boş yap fiyatını.
Ben de yiyip içebilirsem afiyet olsun sevgilim.
Ay yavrum. Skol.
Skol.
Apa kabar bu?
Terima kasih. Ne kadar ödedik aşkım söyler misin?
Kanka ben kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ne ödedik burada? Burada ne ödedik? Sana söyleyeyim. Ee, bir tane seafood pineapple fried rice vardı. Bir tane secret beef burger hamburger vardı. Bir tane de ee, dört tane bira var.
Dört tane bira.
İşte üç tane bira. Üç tane bira satın alıyorsun. Bir tanesini ücretsiz veriyorlar. Üç parasına dört bira. Totalde dört yüz dört bin rupiye ödedik. Yani iki buçukla çarparsan bin lira.